Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem kolay hem güzel bir model yapacağız beraber. Model için hazırlığı yaptım. E, gerekli olan miktarda ilmeğimi attım. İki sıra haroşa geçtim. Şimdi bunun üzerine modeli birlikte kuracağız. Modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı dört ve dördün katları artı iki tane bir başa bir sona olmak üzere kenar ilmeğine ihtiyacımız var. Şimdi örgüye geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil butonunu aktif hale getirirseniz yayınlanan videolardan haberdar olursunuz. Hazırsak başlayalım. İlk sıramız tüm ilmekleri düz olarak öreceğiz. Burası bizim örgümüzün düz tarafı ve tüm ilmeklerimizi düz olarak örelim. Evet, ilk sıramızı geçtik. Şimdi ikinci sıra örgümüzün arka yüzündeyiz. Tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Örgümüzün düz yönündeyiz. Üçüncü sıramıza geldik. Kenar ilmeği örmeden alıyoruz. Bir tane ilmeği düz olarak örüyoruz ve iki kez doluyoruz. Bir tane ilmeği düz olarak örüyoruz, iki kez doluyoruz. Bir tane ilmeği düz olarak aldık, iki kez doladık. Tüm ilmeklere aynı işlemi yapıyoruz. Her bir ilmeği düz olarak örüp iki kez dolama yapıyoruz.
Ve kenar ilmeğimiz. Şimdi örgümüzün dördüncü sırasındayız. Kenar ilmeği örmeden aldıktan sonra şu sardıklarımızı salıyoruz ve uzunca ilmekler oluşturuyoruz. iki, üç, dört. dört tane ilmeği sol şişimize alıyoruz. Bu dört ilmeğin bir, iki, üç, dört arkasındaki boşluktan batıp bir ilmek çıkarıyoruz. Sonra bu dört ilmeği içten birlikte düz olarak örüyoruz. Tekrar bir ilmek çıkarıyoruz boşluktan, tekrar içten düz olarak örüyoruz. Böylece dört ilmeği tekrar dört ilmek haline getirdik. Şimdi geçiyoruz ikinci dört ilmeğe. İplikleri açtık, uzattık. İkinci, üçüncü, dördüncü. İçten geçirdik sol tarafa. dört ilmeğin bitimindeki boşluktan bir ilmek uzunca içinden ördük. Tekrar boşluktan bir ilmek uzunca içinden ördük. dört ilmek yaptık. Geçtik. Açıyoruz. bir açtık. iki açtık. üç açtık. dört. Aldık sol şişimize. Dördünün arkasındaki boşluktan uzunca bir ilmek ve içten hepsini birlikte örerek bir ilmek. Tekrar arkadaki boşluktan uzunca bir ilmek. Tekrar içten bir ilmek. İşlemi tekrar edeceğiz sıra sonuna kadar.
Tekrar birinci ilmeğimiz, ikinci ilmeğimiz, üçüncü ilmeğimiz ve dördüncü ilmeğimiz. Aldık sol şişimize. Şu arkadaki boşluktan batıyoruz. Bir, içten iki, battık, üç, içten dört. Tekrar edelim son model. Açıyoruz sardıklarımızı. üç ve dört. Aldık sol şişimize. dört ilmeğin arkasındaki boşluktan battık. Uzunca bir ilmek. Niye öne atıyorsun? İçinden bir ilmek, arkadan yine bir ilmek uzunca, içten bir ilmek ve kenar ilmeğimiz. Böylece dört sırayı bitirdik. Bir model daha yapalım beraber. İkinci modele başlangıcın ilk sırası tüm sırayı düz olarak örelim. İkinci modeli de yapalım. Evet, ilk sırayı geçtik. Örgümüzün ters tarafından tüm ilmekleri ters olarak örelim. Çok kolay bir model. Gösterişli bir model. Baharlık ve yazlık bluzlarımızda rahatlıkla kullanabileceğimiz güzel bir model. Umarım sizin de hoşunuza gider. Üçüncü sıradayız. Üçüncü sırada kenar ilmeği örmeden alıyorduk. Birinci ilmeği örüyoruz ve iki kere doluyoruz. Her bir ilmeği ördükten sonra iki kere dolama işlemi yapıyorduk.
Bir ilmek örüyoruz, iki kere şişimize ip doluyoruz. Son ilmeği de örelim, iki kere dolayalım ve kenar ilmeğimiz. Şimdi arka sıradan artık iplikleri salıp yine büyükçe ilmekler elde edeceğiz. İki ipliği saldık, ilmeğimizi çıkardık, uzattık. Toplam dört tane ilmeği uzatıyoruz. İlmekleri sol şişe alıyoruz. dört ilmeği, iplik arkada. dört ilmeğin arkasındaki boşluktan batıp uzunca bir ilmek çıkarıyoruz. dört ilmeği birlikte içten örüyoruz. Tekrar arkasındaki boşluktan bir ilmek, tekrar içten birlikte örerek bir ilmek. Toplam dört ilmek. İşlemi tekrar ediyoruz. Tüm sıra boyunca her dört ilmekte bir bu işlemi yapıyoruz. dört ilmek açtık, sol tarafa aldık. Arkasındaki boşluktan bir ilmek çıkardık. İçinden ördük. Arkadaki boşluktan bir ilmek, içinden örerek bir ilmek. Tekrar ediyoruz. dört. Sol şişi aldık. Arkadaki boşluktan bir ilmek, içten bir ilmek, arkadaki boşluktan bir ilmek, içten bir ilmek. Evet. Diğerlerini de kamera arkasını yapıp buluşalım. Evet, bir model daha yaptım arka planda. Modelimizin duruşu bu şekilde. Özellikle e, yazlık örgülerimize çok yakışacak bir model. Umarım siz de keyif alarak yap- yapacağınız bir model olmuştur. Hem kolay hem güzel, çıtı pıtı bir model. Bugünlük bu kadar. Bir başka videoda başka bir modelle buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.